Bir avuç gözyaşı bıraktım yastığına. Gecenin sabahını sana bıraktım. Kapattım tüm benliğimi kapılar ardına. Bütün, bütün özgürlükleri sana bıraktım. Heybeme doldurdum senli anılarımı. Zehirledim sende kalan diğer yanımı. Karanlıklara sakladım geri kalanımı. Bütün, bütün aydınlıkları sana bıraktım. Söz verdim mutluluk yarın kapını çalacak. Artık hiçbir ayrılık yüreğine dokunmayacak. Güneş her doğuşunda yüzüne açacak. Bütün, bütün güzellikleri sana bıraktım. Hayallerime uzanan köprülerimi yıktım. Umutlarım yüklü gemileri batırdım. Gecelerine ışıl ışıl yakamozlar bıraktım. Denizi, deryayı sana bıraktım. Bir elveda kondurdum kirpik uçlarına. Yıldızlardan taç yaptırdım saçlarına. Hatıram kalsın diye başucuna. Bütün, bütün şiirlerimi sana bıraktım. Sana bıraktım. Bütün şiirlerimi sana bıraktım. Sana bıraktım.